Evet, bugün eski hastamız İrma Hanım, İrma Tüter bizi ziyarete geldi.
Evet.
Kendisi 10 yıl önce meme kanseri nedeniyle teşhis koyduğumuz ve daha sonra ameliyat ettiğimiz hastamız. Çok zor bir dönem geçirdi ama her şey çok iyiye gitti. Şimdi ara ara bizi ziyarete geliyor.
Çok.
Bu videoyu özellikle bu teşhis sırasında korkan, ileride ne olacak diye paniğe kapılan hastalarımız için çekiyoruz. Süreçleri birebir yaşayan İrma Hanım'dan biraz da kendi ağzıyla dinleyelim. İlk başta duyduğunuzda hiç unutmuyorum, çok kaygılıydınız, bayağı bir üzülmüştünüz. Bir sizin ağzınızdan dinleyelim.
Evet. İlkin ben yıllık kontrol olduğumda hiç bir şey yok diye umuyordum. Ufak bir şey, bir santimden küçük yakaladık biz onu. İşlerimiz o yüzden kolay ve güzel geldi geçti ama önce büyük Allah'ımın sonra sizin sayenizde.
Estağfurullah.
Bir dizi ameliyatlar oldu. Şu anda önce Allah'ın sonra sizin sağlığıma kavuştuğum, bedene de kolay gelsin.
Canlı bir örneğimiz İrma Hanım. 10 yıl önce ameliyatımız oldu. Şu an Allah'a şükür hiçbir sıkıntımız kalmadı.
Bin şükür, çok şükür.
Bu olayı atlattık.
Bin şükür.
Bu bize şunu hatırlatıyor. Meme kanserinde kanserden korkmayacağız. Geç teşhisten korkacağız.
Aynen.
Erken tanı genelde yüz güldürüyor ve hiçbir problem kalmadan hastalarımız sağlığına kavuşuyor.
Çok şükür, bin şükür. Biz ona erken uyandık işte. Yaz geldi, bahçelerimi temizleyeceğim ama önce kendime bakayım dedim. Kendime baktığım ne kadar iyi oldu ki. Önce kendimi, o problemimi yakaladım da kemoterapi olmadan 36 gün ışın tedavisi gördüm. Ondan sonra icap eden her neyse yaptım ama mutlu mutlu, ferah, boş bir kafayla. Öylelikle de iyiye gittim.
Bu nedenle
Her zaman diyorum önce Allah'ım, sonra da canım doktorumun sayesinde oldu bu iş.
çok çok teşekkürler. Son olarak herkese tavsiyemiz mutlaka 40 yaşından sonra rutin ultrason, mamografi ve cerrahi muayenelerini kaçırmayalım, takiplerimizi unutmayalım.
Teşekkür.